Mesut Hoca diyor ki: Evet gençler, Y K S'ye tam tamına yüz yetmiş sekiz gün, on üç saat, yirmi iki dakika, on sekiz saniye, on yedi saniye diye diye devam ediyor. Yani yaklaşık olarak altı ay kalmış. altı ayda arkadaşlar dünya kadar konu bitirebilirsiniz. Dünya kadar denemeye girebilirsiniz. Dünya kadar branş denemesi yapabilirsiniz. Öyle değil mi arkadaşlar? Yeter ki disiplinli ve düzenli çalışın. Arkadaşlarım, sizlerle on beş tatilinde neler yapacağımızı, dershanede de neler yapacağımızla ilgili bir video çekeceğim. Mutlaka onu da sizle paylaşacağım, göreceksiniz. Ama bir şey hatırlatmak istiyorum. Bugün yılın en uzun gecesi arkadaşlar. Ben de şunu demek istiyorum sizlere. Sınava hazırlanan bir Y K S öğrencisi için her gece en uzun gecedir. İyi dersler diliyorum. Kendinize iyi bakın.